Şimdi iki bin yirmi dörtte şanslı burçlarımız, şansı kaybedecek burçlarımız, riskler var.
Hı hı.
Öncelikle iki bin yirmi dört yılı Koç burcu için, boğalar için kariyer hayatlarında olumlu gelişmeler, ikizler için bitmeyen, tükenmeyen, yengeçler hayatlarında birçok olumsuzluk, ticarete atılmak isteyenler, özellikle Aslan burcu olup liderler ve siyasetçilerin sağlıklarında bozulmalar, e, asılsız haberler, e, bazı şok edici olaylar duyabiliriz. Aynı zamanda iki bin dört, iki bin yirmi dört yılı Koç burcu için umut vaat ediyor. Büyük umutlar vaat ediyor.
Evet.
Boğalar için kariyer hayatlarında olumlu gelişmeler, maddi konuda başarılar. İkizler için bitmeyen, tükenmeyen e, polemiklerin, e, problemlerin, e, sorunların çözecekler ikizler burcu kesinlikle. Yengeçler hayatlarında birçok olumsuzluk, e, saplantı, duygusal kay- kaygı, kargaşa etkisini bitirirse iyi bir yıl yaşayabilir. Yani hiçbir ilişkiye saplanıp kalmasınlar. Kariyer hayatlarına odaklansınlar. Özel hayatlarında saplantılı olmamaya lütfen özen göstersinler. Aslan e, gerçekçi planlarını gerçekleştirmek için sağlam adım atmaya, hiçbir konu ve olayda pes etmemeye özen göstersin. Ticarete atılmak isteyenler, özellikle Aslan burcu olup maddi açıdan riske girmemelerini öneririm. Tanımadığınız, bilmediğiniz insanlardan gelen iş ortaklıklarına, yatırım fırsatlarına kanmayın. Ve bir Aslan burcu bireyiyseniz iki bin yirmi dörtte kime yardım ediyorsun? Kiminle anlaşma yapıyorsun? İyi incelersen kendini bütün risklerden koruyabilirsin.
Hı hı.
Başak, e, yıllardır verdiğiniz mücadelenin karşılığını pes etmediğiniz takdirde alabilirsiniz. Bir Başak Burcu'nun iki bin yirmi dörtte isyan etmekten, pes etmekten vazgeçmesi gerekiyor. Ee, çalışan Başaklar kariyerlerinde terfi, zam alma konusunda e, ısrarcı olmasınlar. Su akar yolunu bulur.
Yani lütfen kendinizi hiçbir konuda ispat etmek için de uğraşmayın. Her şeyi hayatın akışına bırakın. İyi bir yıl yaşamak istiyorsanız. Yoksa çok sancılı bir yıl yaşayabilirsiniz. Terazi, sizin çevrenizdeki insanların yaşadığı polemik ve problemlerin sizi çok içine almasına müsaade etmeyin. Hatta Şubat ayı itibariyle geçmişi bırakırsan geleceğine odaklanırsın bir terazi burcu bireyi olarak. Ve sivri dilli olmadığı takdirde teraziler iki bin yirmi dörtte düşünerek konuştuğu takdirde çok şey kazanabilir ama plansız programsız kararları, atılımları, sohbetleri başlarını derde sokabilir. Sancılı bir yıl yaşayıp yaşamamak ellerinde. Şimdi diyorum ki ben bir teraziye, tanımadığın insanlarla arkadaş olma, bilmediğin insanlara güvenme, herkesin uzak şeyi koklama,
Hı hı. Doğru.
sana buna dikkat et. Akrep, sizin için artık sancılı yıllar bitti. İşini, kariyerini, düzenini, özellikle aile bireylerinizle iletişiminizi muazzam bir dengede yaşayacaksınız. Maddi manevi açıdan güzel bir yıl bekliyor akrepleri. Hem maddi hem manevi açıdan. Yay burçları için sosyal çevreniz hayli genişleyebilir. Yeni yerler görme, yeni insanlar tanıma fırsatları bulacaksınız. Ee, kalbi boş olan yaylar yeni aşklara adım atabilir, evlilik kararı alabilir. Evladı yay burcu olup özgürlüğüne çok düşkün diye şikayet eden anneler çocuklarının yuva kurma kararına şaşırabilir, mutlu olabilir ve sevinebilir.
Güzel.
Maddi açıdan baktığımızda e, iyi fırsatlar kazanacaklar. Oğlak, iki bin yılın, iki bin yirmi yılından bugüne kadar çevrenizdeki insanların kaprislerinden, egolarından çok yoruldunuz. Hep birileri sizi aşağıya çekmeye çalıştı. Bir oğlak, yükselen oğlak artık valla yirmi dokuz Kasım'a kadar isteyen istediği kadar istediğini yapsın. Artık business yaşayacak oğlaklar hayatı. Yani maddi manevi açıdan kariyeriniz, maddi durumunuz, beklenmedik değişimler oluşacak. Sadece e, egodan uzak kalmaları gerekiyor oğlakların. Her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Bildiğiniz her şeyi de herkese öğretmek durumunda değilsiniz. Kova.
E, boşanmalar duyabiliriz. Bağımlı olduğu halde eziyet ettiği, eziyet çektiği ilişkileri koparabilir. Hayatını özgürleştirebilir. Hayatını tepeden tırnağa yeniden inşa edebilir. İletişim yeteneğini daha çok güçlendirebilir. Lakin e, yılın ikinci yarısı maddi konularda, harcamalarda dikkatli olmaları gerekiyor. Parasal kayıplara çok açıklar. Bir kova burcuysanız e, Haziran Aralık sürecinde bilmediğiniz, tanımadığınız insanların öğütlerine kanmayın, dolandırılmalara çok açık olacaksınız.
Kova burçları dikkat etsin.
Hani ben buna nasıl çok dikkat etsinler. Balık burçları maddi açıdan e, biraz yılın ilk üç ayında zorlanabilir. İletişim açısından kendilerini dönüştürüp yenilemeye özen göstersinler. Yılın sonuna kadar olan dönem, yani Ocak'tan Aralık'a kadar olan dönem, sağlığınıza çok dikkat edin. Ee, hiçbir şeyi ihmal etmeyin. Bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Geleceğinizle ilgili korkular ve kaygılar yapmamaya, hiçbir konuda da endişe yaşamamaya, kendi içinize dönüp içinizdeki sizin neye ihtiyacı olduğuna da önem vermeye özen gösterin.
Onlar.
on sekiz Ocak'ta benim Instagram sayfamda da zaten var. Gülay Hoca'nın da sayfasında var. on sekiz Ocak iki bin yirmi dörtte yeni bir sınıf açıyoruz. Her akşam bir sınıfımız var.
Hı hı.
Yeni temel seviye sınıfımız başlıyor. Ardından ileri seviye bir sınıf başlıyor. Böyle böyle devam ediyor. Bu arada on beş Ocak'ta da bir kamp programına başlıyoruz Gülay Hoca ile birlikte.
Aa, çok iyi. Nasıl bir kamp olacak?
Bu çok güzel bir kamp olacak. yirmi bir günlük benimle ve Gülay Hoca ile içlerindeki gücün sırrını keşfedecekler. yirmi bir günlük çalışma programı. Şimdi ben profesyonel bir astroloğum. Aynı zamanda e, biyoenerji uzmanıyım.
Hı hı.
Aynı zamanda kuantum koçuyum. Aynı zamanda yaşam koçuyum. Aynı zamanda ne yapıyorum?
Hı hı.
Aile dizilimi yapıyorum. Bilinçaltı çalışmaları yapıyorum. Bu kampa e, WhatsApp grubundan katılan e, danışanlarımıza e, içlerindeki kendileriyle yüzleşmeyi öğreteceğiz. Ruh hafızalarına birikmiş bu blokajları nasıl temizley- temizleyeceklerini öğreteceğiz. Her günü bir gezegen yönetiyor.
Hı hı.
Pazartesi gününü ay yönetiyor. Pazartesi günü ne renk giyilir? Hangi dualar okunur?
Aa, çok önemli.
Hangi enerji yapılır?
Salıyı Mars yönetir. O gün hangi dua okunmalı, hangi esma çekilmeli, hangi olumlamalar yapılmalı? Çarşambayı Merkür yönetir. İletişim konusunda nasıl bir enerji çalışması yapılmalı? Kırgınlıklar varsa bunlar nasıl düzeltilebilir? Enerji çalışmayı öğrettiğimiz, insan olma yolunda e, muazzam bir kurs olacak. yirmi bir gün sonra bu eğitimi bitirenler ben neymişim be abi diyecekler.
Vallahi.
Kendileriyle
Bu, bu da şey değil mi?
böyle
Bu da Zoom üzerinden yaptığınız bir eğitim olacak.
hayır, Zoom'dan bu e, videolar göndererek, WhatsApp'lara görüntü görüşmeler yaparak, bireysel danışmanlık vererek olacak.
Online. Ha. Okey, tamam. Tamam, okey.
Ve ben meditasyonlar çekip göndereceğim.
Hı hı.
Ee, hem bilinçaltıyla ilgili, hem çakraları şifalandırmayla ilgili, hem nefes alıp vermeyi öğreteceğim. Birçok insan diyafram nefesinin ne olduğunu bilmiyor. Zaten doğru almayı öğrendiğinde hayatı şahane yaşıyorsun.
Evet. Evet.
Yani acele ettiğimiz her şeye geç kalırız. Nasıl frene basarız? Hayatı nasıl akışa bırakırız? Şimdi benim hayatımda problemlerim olmadı mı? Benim hayatımda zorluklarım olmadı mı? Tabii ki de oldu. Ben bu aldığım eğitimler ile önce kendimi şifalandırıp sonra dedim ki neden benim astroloji yanımda böyle bir alanımda olmasın? Rahmetli Duran Türkoğlu'nun Türkiye'deki ilk öğrencilerinden biriyim. Ee, hem Kaf astrolojisi, hem nefes koçluğu, hem kuantum koçluğu bir zincirin halkası.
Hı hı.
Hepsi bir zincirin halkası. Örneğin benim haritamda toprak elementim eksikti. Ee, toprak elementi bir haritada olmadığı zaman o kişi parasını çarçur yapar. Elinde para tutamaz. Ve sonra ben elementlerle alakalı eğitimler de aldım. Eksik olan elementlerimi doğal taşlarla, renklerle hareketlendirerek e, paramı yapmaktan kurtuldum.
Hı hı.
Doğru yatırımlar yapmayı deneyimledim. E, daha ateş elementim çok yüksek. Bir de ateş üçgenim var haritamda. E, düz duvara tırmanan yaramaz çocuklar vardır ya. Ben akşam olup yatağa yattığımda yorulmuşum diyordum. Yorulduğumu anlamıyordum. Sürekli bir koşturma içindeydim. Ne zaman ki ben e, bireysel farkındalık, içimdeki gücün sırrını keşfedip kendim demeyi öğrendim.
Hı hı. Çok önemli.
Ben değerliyim dedim. Ruhumu yavaşlattım. Hayatımdan lezzet almaya başladım.
Çok önemli. Yani bunları şimdi dinlerken bile e, zaten yazdılar alta bir sürü yorum geldi. Yani ne, nasıl katılabiliriz e, vesaire sorular sorular.
Evet.
Bunu Instagram'dan mı ulaşacaklar size?
Instagram'da numara var. Hemen kaydınızı yaptırabilirsiniz. Bir de öyle büyük paralar değil bunlar. Çok ufak rakamlar. Herkes katılsın.
Hı hı.
Ev hanımı da katılsın. Ee, herkes katılsın diye. Herkes katılsın diye. Ee, dedim ki iki bin yirmi üç çok zor bir yıldı. iki bin yirmi dört şifa yılı olsun. Farkındalığına farkındalık katsın herkes. Ben değerli, önemliyim demeyi hatırlasın.
Hı hı.
Aslında bu bilgilerin hepsi hepimizin ruhunda kayıtlı. Biz aslında dünyaya gelirken okumayı yazmayı biliyoruz. Biz konuşmayı da biliyoruz. Vakti gelince hatırlatıyoruz.
Doğru.
Bazen konuşmayı kim öğretiyor? Bir çocuğu koruyan en büyük melek anne.
Hı hı.
Çocuk anneyi hatırlıyor.
Evet.
Dolayısıyla ben de astroloji öğretirken aslında ruh hafızasında kayıtlıysa ben astroloji öğrenmeliyim diyor. Aslında hatırlamaya geliyor. Sonra bana diyor ki eğitim alan öğrenciler, ya Nuray Hocam sanki önceden dejavu yaşıyorum. Ben bunu biliyordum. Zaten biliyordun hayatım. Vakti geldi bu boyutta.
Doğru.
Sen bunu hatırladın. Ben de sana hatırlatma rehberliği yaptım. Ben kimim? İnsanım. Ete kemiğe büründüm olarak göründüm.
Çok doğru.
Dolayısıyla Mevlana'nın çok güzel bir sözüdür bu. Diyorum ki yine onun sözüyle, ne yaşadıysanız yaşadınız. Hepimiz bir takım zorluklar yaşıyoruz, atlatıyoruz. Diyoruz ki Allah'ım hayatım alt üst oldu. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını? O yüzden e, umutsuz olmak yarınsız olmaktır. Umutlu olun. Hobileriniz olsun. Kendinize değer katın. Hobisi olmayanın fobisi olur. Hiçbir şeyi Allah'tan başka hiçbir şeyi gözünüzde özelleştirmeyin. Bakın çocuklarımızın bile sahibi değiliz. Yaşadığımız bütün zorluklar geçiyor.
Evet.
Bak bir bardak su dolduruyoruz, içiyor, bitiyor. Bitiyor. İçince bitiyor. Sorun da bitiyor. Problem de bitiyor. Mutluluk da bitiyor. Şimdi bazı yaşadığımız acılar çarpıyor, geçiyor. Süründürüyor, geçiyor. Deviriyor, geçiyor. Yahu ölümlü olduğunu bilerek bir boyuttan bu boyuta geliyorsun. Ölümü biliyorsun. Ama insan zaman içinde ölümlü olduğunu unuttuğu için yanlış işlere dalıyor.
Hı hı.
Ee, ömür de geçiyor.
Ee, benim son yıllardaki sloganım şu.
Evet.
Diyorum ki doksan yaşıma kadar yaşayacaksam kırk yazım var, kırk kışım var, kırk ilkbahar göreceğim, kırk sonbahar göreceğim. O yüzden ben insanım. İnsan olan herkese sevgiyle kucaklıyorum. Hepsinin kalbinden öpüyorum. E, gönüllere dokunmayı seviyorum. E, koşturmayı bırakın, yavaşlayın. Hayatınızda değer katın. Şöyle derin bir nefes alın. E, değerli olduğunuzu unutmayın. Nefes alıyorsak çözüm vardır. Her sabah kalktığında burnunuzdan bir derin nefes alın.
Evet.
Önce güne başladığınız için Allah'a şükredin. Bugün benim için şahane bir gün. Ben mutlu olmayı hak ediyorum. Ben özelim, ben değerliyim dediğinizde frekansınız yükselecek. Sizi aşağıya çeken insanlarla çalışıyor olabilirsiniz. Sizi yoran insanlarla görüşmek durumunda olabilirsiniz. Görevinize bakın, işinize bakın. O insanları gözünüzde büyütmeyin. Onların size kattığı, öğrettiği etkilere bakın. Belki sabrınız yok, sabrı öğreniyorsunuz. Belki tahammülsüz bir insansınız, tahammüllü olmayı öğreniyorsunuz. O yüzden hayatınıza girmiş, sizi kandırmış, sizi üzmüş, sizi yıpratmış, tüketmiş insanlara daha çok teşekkür edin. Onlar size bedava öğretmenlik yaptı. Bak, öfke de bir duygudur, nefret de bir duygudur, kin de bir duygudur, kızgınlık da bir duygudur, sevgi de bir duygudur.
Evet.
Nötr olmak en önemlisi. Ee, nefreti bıraktığınızda bolluğunuzu, bereketinizi arttırırsınız.
En güzeli.
Kızgınlığı bıraktığınızda hiçbir şey için mücadele etmezsiniz. İstediğiniz her şey size gelir. O yüzden hayatınıza değer katmak istiyorsanız içinizdeki gücün sırrını keşfedin. İçinizdeki gücün sırrını keşfedin. Lütfen.